Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir. Umarım inşallah hepiniz iyisiniz. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Arkadaşlar bakın ben sos yaptım. Kavanoza koymadım. Ben bunu iyice köfte makinesinde çektim. Ondan sonra güzelce bir kaynattım. Tam salça kıvamına gelinceye kadar kaynattım. Daha sonra soğuttuktan sonra böyle dondurma kaplarına koyup difrize koyacağım. Lazım oldukça alıp kullanacağım. Ve denemesini yaptım. Ben ilk defa yapıyorum bunu. Domatesleri yıkadım, doğradım. Köfte makinesinde çektim. Ondan sonra salça kaynatır gibi, domates salçası kaynatır gibi kaynattım. Soğuduktan sonra böyle kaplara koydum. Bakın isterseniz şöyle bir parmakla şey yapayım bakın. Bakın bu kıvamda. Bu kıvamda. Yani taneli taneli oldu. Hem salça olarak kullanacağım ben bunu. Hem sos olarak kullanacağım. Çok lezzetli oldu. Ben işte denedim. İlk defa yapıyorum. Denedim. Makarna yaptım. O kadar lezzetli oldu ki inanamazsınız. O yüzden inşallah bundan sonra her sene böyle yapacağım. Hani daha önce ben domatesleri hani kış için domateslerimi çiğden koyuyordum difrize. Yıkıyordum, doğruyordum. Öyle çiğden poşetleyip difrize koyuyordum. Ama bu sene böyle denedim. Bakalım inşallah memnun kalırım. Ve şu an memnunum. Lezzeti muhteşem. Muhteşem lezzeti. Çok güzel. Umarım Rabbim sağlıkla, sıhhatle hayırlı kişilere yemeği nasip eder. Hepimize hayırlısıyla yemeği nasip eder. Öyle diyeyim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yapımında aklıma gelmedi çekim. Çünkü bizim internetimiz biraz sıkıntılı olduğu için aklıma gelmedi. Şu an kaplara doldurduktan sonra dedim bir çekeyim, fikir olsun arkadaşlarıma. Evet, inşallah beğenirsiniz videomu. Bir de şöyle bir kısmını da bakın böyle süzgeçten geçirdim. Şöyle süzgeçten geçirdim. Salça yaptım. Bir kısmını şunun üstüne yaprak gelmiş.
Bakın arkadaşlar. Bir kısmını kaynattıktan sonra makarna süzgecinden geçirdim. Bakın böyle bu kuruyacak. 2 günde kurur. Bu da salça. Ama ben onu daha çok beğendim. Hani bilmiyorum, makarna türünde çok lezzetli oldu. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Bakın bu da şöyle. Şimdi iki tepsi salçaya için süzdüm. Bakın böyle. Tozdan da kurutamıyoruz. Bunu ben artık ne yapacağım bilmiyorum. Üstüne belki bir tülbent örterim. Biraz soğusun. Üstüne bir tülbent örterim. Şöyle kapatırım ya da artık nasıl tül gibi bir şey kapatırım toz olmasın diye. Çünkü çamaşır bile asınca Kırıkhan'da çok toz oluyor. Ve yani bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun. Yani enkazlardan dolayı, yıkımlardan dolayı öyle. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Bir şekilde yaşayacağız inşallah. Hadi inşallah videomu beğenirsiniz. Bana yorumlarda yazarsınız. Sizlere inşallah güzel bir fikir vermiş olurum. Çünkü ben de ilk defa deniyorum. Memnun kaldım. Şimdiden hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah internetimiz tamamen düzelince hep bir arada oluruz. Hoşça kalın arkadaşlarım, izleyenlerim, sayfamı beğenip abone olanlar, takip edenler, herkes Allah'a emanet olsun.